Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Kültürümüzde, kendi medeniyetimizden, eğitimimizde, kendi tarihimizden koptuğumuz sürede kendi irfan dünyamızdan da kopuyor. Kendi eski şiirimizden koptukça böyle şiir tahlillerinde de zayıflıyoruz. Anlayışımız da kıtlaşıyor. Kalbimizi ve kafamızı besleyen ana kaynaklarımızdan uzaklaştıkça kıtlaşıyoruz, katılaşıyoruz, sığlaşıyoruz doğrusu. Sözleri de yanlış anlıyoruz. Bu bir. İkincisi, bizim İslam düşmanları, kendi kültür ve medeniyetimizin düşmanları, bilseler bile olayı çarpıtarak bizlere, yani gençliğimize sözleri yanlış aktarıyorlar. Amaçları yanlış aktarıyorlar. Yanlış yorumlar yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi de Mevlana'nın meşhur sözü. Gel, yine gel, yine gel. Ne olursan ol yine gel. İster mecusi ol, ister putperest. Bin kere tevbeni bozmuş olsan yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değil, kapımız ümitsizlik kapısı değil gibi sözlerinde hep yanlış anlıyorlar. Diyorlar ki gel, yine gel, yine gel. İster mecusi olarak gel, ister putperest olarak gel, Yahudi, Hristiyan olarak gel. Gir bizim dergaha. Burası herkese açık. Yani gel de istersen putperest olarak yaşamaya devam et. İstersen mecusi olarak yaşamaya devam et. İster Yahudi ol, ister. Bizi ilgilendirmez. Önemli olan gel. Öyle değil. Hiç değil. Bu kadar büyük saçmalık olabilir mi? Bu İslam'ı anlamayan, dolayısıyla Mevlana'yı anlamayan insanların sözü veya anlasalar da çarpıtanların sözüdür. Değerli kardeşlerim. Ha önce şu gerçeği ifade edelim. Bu sözler Mevlana'nın sözleri değildir. Aslında bu sözler Mevlana'dan yaklaşık iki yüz yıl önce yaşamış büyük sufi Ebu Said el-Hayr'ın sözleridir. Veya bazıları da Abdülhak'ın Kaşani'ye aittir diyorlar.
Merhum Şefik Can, malum son Mevlevilerden, Mevlana ve eserlerine büyük hizmetler yapmış. O da bu görüşü söylerdi. Tasavvuf dergisinde hakkında yapılmış uzun bir röportajda bu gerçekleri anlatır. İkincisi, ha Mevlana bu sözleri beğenerek almıştır tabi. Kendisi söylememiş, iktibas yapmıştır. Alıntı yapmıştır yani. Bu sözleri beğenerek almış. Gel diyor. Ama İslamiyet'i en bilenler insanlar şunu bilirler ki, gel, evet gel. Ne kadar büyük günahkar olursan ol, günahından vazgeç, pişman ol, tövbe et, iyi bir insan olmaya karar ver, gel, Allah senin günahlarını bağışlar. Kafir bile olsan, mesela mecusi olsan, putperest olsan, Yahudi olsan, Hristiyan olsan, gel, Müslüman ol. Müslüman olduktan sonra Allah defterindeki cümle günahları siler atar, tertemiz bir sayfa açar, oradan yeniden başlarsın. Gel. Onun için kafir olsan da gel, Müslüman ol ama. Müslüman ol, Allah'ın kulluğuna gir, Allah senin geçmişteki küfrünü ve günahlarını affeder. Umutsuzluk yok. Müslümansın ama çok büyük günahlar işlemişsin. Yerleri gökleri dolduracak kadar günah işlemişsin. Unutma, tövbe edersen, pişman olursan, günahlardan vazgeçersen, Allah'a dönersen, onları bir daha yapmamaya karar ver, verir ve üstünde de durursan, Allah'ın rahmeti yerlerden de göklerden de çok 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 daha büyüktür. Seni yeryüzü gök dolusu af ve mağfiretle karşılar. Onun için gel. E gene tövbe ettin ama döndün günaha, yüzüm yok diyorsun. Gene gel. Ama içtenlikle gel. Samimiyetle gel. Ayet-i kerime diyor, ne buyuruyor? Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Ey bütün bir ömrünü günahlarla boşa harcamış, israf etmiş, saçıp savurmuş kulları. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. Çünkü Allah günahları toptan bağışlar. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametli. Gelin, yola girin, tevbe edin. Tövbe nedir? Yaptığına pişman olmak, o günahları sevmemek ve bir daha işlememeye karar vermek, varsa üzerindeki kul hakları, Allah hakları onları da ödemek.
İşte Allah öyle olduğu zaman geçmişteki bütün günahlarını siler atar. Hani imamlarımız hutbede hadis okurlar ya, اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ, günahından tövbe eden adam kemen lâ zembele, hiç günah işlememiş adam gibidir. Allah günahları affeder. Ha insanlık hali yeniden günaha döndü. Eğer samimi dönerse, Allah fırsat bulursam gene yaparım diyerek değil. O istihzadır, o alaydır. Ama gerçekten yaptığına pişman olmuş, bir daha yapmamaya söz vermiş, karar vermiş ve üstüne düşen de tevbenin şartlarını yerine getirmiş, hakları ödemiş bir insanın Allah günahlarını affeder. Ona davet ediyor Mevla. Gel diyor, gene gel, gene gel. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan yine gel. İster mecusi, ister putperest ol, gene gel. Müslüman ol, yola devam et. Yahudiysen, Hristiyansan, dinsizsen, ateistsen, deistsen gene gel. Müslüman ol. Sırat-ı müstakime, hidayet yoluna gir. Öyle devam et. Allah senin geçmiş günahlarını affeder. Gel, gene gel derken bizim dergahımız, bizim kapımız, ümitsizlik kapısı derken haşa sümme haşa Mevlana kendisine çağırmıyor ki. Allah'a çağırıyor. İslam'a çağırıyor. Müslüman ol, kurtul diyor. Geçmişteki kötü halini düşünüp ümitsizliğe kapılma diyor. Günahın ne kadar çok olursa olsun Allah bağışlar diyor. Yeter ki gel Müslüman ol. Müslüman olarak sırat-ı müstakimde yürümeye devam et anlamında. Mevlana bunu niye söylüyor? İnsanları kıllanmak için. O bir İslam alimi olarak hem Müslümanlara İslam'ı anlatıp öğretip yaşamasını temin etmek hem de Mecusi, putperest, Yahudi, Hristiyan veya dinsiz, Tanrı tanımaz, ateist, deist, laik, seküler, Marksist, materyalist, pozitivist vesaire vesaire vesaire. Bütün kafirlere gel diyor. Müslüman ol, kurtul. Allah'ın kulu ol. Dini yaşa. Allah geçmişteki günahlarını affeder diyor. Hayatını buna vakfetmiş. Hem Mevlana hem de bütün İslam alimleri. Çünkü Allah ümmeti Muhammed'e bir görev veriyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Siz insanların en hayırlısınız.
Toplumların en hayırlısısınız. Neden? Uhricet linnas, insanlar için çıkarılmışsınız. Kendi keyfinizi yaşamak, kendi zevki sefanızda olmak için değil, insanlar için varsınız. Ne yapacaksınız insanlara? Te'muruna bil maruf, iyiliği emredeceksiniz. İyilik yani İslam'ı, aklın güzel gördüklerini, şeriatı ve tenhevne anil münker, münkerden nehyedeceksiniz. Münker yani aklın da çirkin gördüğü, dinin de şeriatın da çirkin gördüğü söz ve işlerdir. Müslümanlar bunu ihtiva eden, iyiliği ihtiva eden, iyiliği emretmeyi, marufu içeren, münkeri dışlayan İslam dinine davet ederler. Alimler davet için vardır. Alimlerin kıymeti de buradandır zaten. Alimler peygamberlerin mirasçıları. Peygamberler ne yapıyor? Allah'tan aldıkları insanlara duyuruyor ve davet ediyorlar. Alimler de peygamberden öğrendiklerini ki o da Allah'tan almıştır. Yani Allah'ın dinini aynen peygamberler gibi insanlara anlatarak, ikna ederek davet ediyorlar. Aynı vazifeyi yapıyorlar. Ve bundan kendilerini sorumlu hissediyorlar. Bütün alimler Allah Celle Celaluhu'nun huzurundaki cenneti ve nimetlerini çok iyi bilir. Allah'ı çok sever ve kavuşmak isterler. Bu dünya hayatında yaşıyorlarsa, bu deni dünyaya katlanıyorlarsa bu vazifeyi yerine getirmek içindir. Abdülkadir Geylani de aynı şeyleri söyler Fethur Rabbani kitabında. Siz olmasaydınız ben şimdi çoktan gitmiştim Rabbime. Ne uğraşacağım ben burada diyor. Sizin için duruyorum. Size bir şeyler öğretmek için, size hizmet etmek için ben burada yaşıyorum diyor. <laughs> Mevlana da dünyaya ruhlar hapishanesidir. Ve bu hapishaneden kurtulmak anlamında ölüme şevi arus der, yani gerdek gecesi. Ben diyor iş görmek ve halkı irşad etmek vazifesiyle bu dünya hayatındayım. Dünya hayatı bir hapishane. Ben bu hapishanede insanlara dini öğretmek için varım. Benim işim bu. Bu işimi yapmak için bu hapishanedeyim diyor. Yoksa burası zindan. Benim zindanda ne işim var diyor. Niye zindanda yaşamaya çalışayım ki? İsteyeyim ki? Sonra kimin malını çalmışım ki ben mahpusum burada diyor. Benim bir işim var. O işimi yapmak için, yani halkı irşad etmek için bu hapishanede yaşıyorum diyor. <laughs> Ne büyük insanlar.
Dünyada her adım attıkça insan Allah'a bir adım daha yaklaşır. Allah'ın sevgisine, manevi menzillere. Her nefes aldıkça bir nefes daha hayatımızdan noksanlaştırabiliyoruz. İnsanın ömrü nefeslerden meydana gelmiştir. Her nefes ömrümüzden bir adım atılmış gibi bir tükenmedir, bir bitmedir. Gidiyoruz yani. Başka bir cihetten ruhun aslı alem-i ervah. Biz oradan geldik. Elestü bi rabbikum kalu bela. Rabbimizin o sorusundaki tatlı namı hala kulaklarda. Neysesi o nameden bir eser. Dinle neyden kim şikayet etmede. Ayrılıklardan şikayet etmede. Der kamışlıklardan kopardılar beni. Nalesim zar eyledi merduzeni. Beni kamışlıktan kopardılar, kesip attılar. Öyle bir feryat ediyorum ki o günden belli. Kadın erkek herkes inim inim inliyor benim derdimden. Beni asli vatanımdan kopardılar. Asli vatan ruhlar alemi. Oradan geldik, yine oraya gideceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Değerli kardeşlerim, hakikaten her nefes alıp verdikçe tükeniyoruz. Hani kum saat olur ya, kumlar oradan tık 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 aşağı düşer, yukarıda kum kalmaz, biter. Aynen onun gibi bizim de sayılı nefeslerimiz var. Alıp verdikçe tükeniyoruz. Kum saati gibi eriyoruz yani. Hani velilerden bir tanesi çarşıda giderken bir ses duyar. Sermayesi her an tükenen bu adama acıyın. Bakmış ki adamın biri kar mı buz mu satıyor. Sermayesi yani buzu durmadan yavaş yavaş eriyor. Alın da sermayeyi bana acıyın. Şu buzumu karımı alın tükenmeden ben de evime çoluğuma çocuğuma ekmek götüreyim diye böyle bağırıyor. Bakıyor ki sermayesi her an tükenen bu adama acıyın. Onun buzu eridiği gibi bizim sermayemiz de ömürdür. Her nefeste eriyoruz diyor adam. Bunu düşünmenin dehşetiyle düşmüş bayılmış. Efendi ne oldu diyorlar. Şu adamın sözü beni böyle mahvetti. Evet, sermayemiz her nefeste tükeniyor kardeşlerim.
Bir gün hu diyerek son nefesi vereceğiz. Allah iman ile göçmek nasip eylesin inşallah. İnsan olsun, hayvan olsun, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Topraktan yaratıldık, toprak olacağız. Ruhumuzsa geldiği yere, ebedi aleme, ruhlar alemine gidecek. Toprak kaybolabilir, çürüyüp yok olabiliriz ama ruhumuz yok olmuyor. Öldükten sonra da yaşıyor ve serbest. Tutsak değilse mezarda, iyi bir ruhsa yani, her yere de gezer dolaşır. Önemli olan imanla ve ibadetler ve zikrullahla ve iyiliklerle ruhu beslemektir nefse karşı. Ve ruhu Allah'a imanla teslim etmektir. Allah'a imanla arı duru bir ruh, bir yüz akıyla gidebilmektir. Allah hepimize bunu nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşler. Hoşça kalın ve selam.